Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Koyununu almayan, kuzusunu almayan koyun. Mecburen böyle bir uygulama yapıyoruz. Şu anda kalabalığız. Böyle bir şey yapıyoruz ama koyununu, kuzusunu almayan koyunu daha önceki göstermiş olduğumuz yerde baş başa bırakıyoruz. Ama yine de almıyor. En son bağlamak zorunda kalacağız almazsa. Tabii kuzu da şu anda bize muhtaç. Sadece koyunun kuzusunu almaması gibi problemle karşı karşıya değiliz. Kuzuda da erken doğum olduğu için mecburen böyle bir uygulama yapıyoruz. Bunu kuzu inşallah yaşarsa ayağa kalkana kadar uygulayacağız. Bunun için de şöyle ağzına parmağımızı soktuğumuzda emiyor mu, emmiyor mu? Parmağımızı emme pozisyonuna getiriyor mu kendisi? Onu deniyoruz ve emiyor parmağımızı. İnşallah annesinde emecek. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kuzum. Evet. Annesinin memesini ağzına verdik.
Bu ses ne?
Koyun öksürüyor sesini. Hadi kuzum. Evet arkadaşlar. Şu anda memesini tuttu. Bir iki kere emdi ama şu an bir hareket yok.
Peki Savaş abi, bu koyunun kuzu almama diyorsun ya.
Evet.
Her üç hayvanda bir olmaz bir şey mi yoksa 10 hayvanda bir normal bir şey mi?
Ya yok, bu az karşılaştığımız bir durum bu. Aslında bu yerli koyunlar çok anaç olurlar. Öyle problemle karşılaşmadık ama bunda karşılaştık.
Ben şu tosuna bir şey desene.
Daha önceden de karşılaşmıştık. Bir iki kere bu tarz uygulamayla aldı. Yani kuzu faaliyet göstermiş olsa bu da alacağını tahmin ediyorum ama şu anda bizim kuzumuz da hasta. Erken doğum oldu. O yüzden problem yaşıyoruz. Hadi kuzum, hadi kuzum.
Savaş abi üstüne sakın korkma abi.
Evet arkadaşlar, kuzumuz emmiyor. Biz de üretici olarak yapacak bir şey yok.
Mecburen.
Çıkmadık candan ümit kesilmez. Osman, şu biberonu getirsene koçum.
Tamam, getireyim.
Getir fıstığımı hadi.
Baba, elim cipsimi böyle mi getireceğim?
Teşekkür ederim kızım.
Salon nereye zaten.
Evet, bu şekilde sağmamız zor olacak. Esat, koyunu sana zahmet yatırıver.
Yatırayım mı?
O şekilde. Evet arkadaşlar, koyunumuzu yatırdık. Kuzumuz da çok şükür tepki veriyor ama hareket yok. Şu şekilde
Tepik mepik atar telefonu.
koyunu sağıyoruz. Kuzum, sütünü içireceğim şimdi. Biberonla besleme yapacağız arkadaşlar. Çıkmadık candan ümit kesilmez tabi. Biraz da çabuk sağmak istiyoruz çünkü süt, ilk ağız sütü soğunca da kuzu emmeyebilir.
Savaş abi tavuklara bakmak istiyorsun.
Kuzum. Arkadaşlar bu şekilde sağıp vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Malum bu iş başımıza geldi. Her şeyden önemlisi o da bir can.
O kadar yetmez mi?
Bu kadar yetmez mi? Ana sütünü ne kadar çok içirirsek o kadar faydalı arkadaşlar bu süt. Kuzunun hayata tutunabilmesi için en önemli etken. Sütü de çok fazla soğutmak istemiyoruz biraz. Bu yüzden acele ediyorum. Sen de. Bu da bayağı hareketlendi. İnşallah tabii yiyecek ekmeği, içecek suyu varsa yaşayacaktır. Bu şekilde arkadaşlar kuzumuzu beslemeye çalışıyoruz. Annesini emmedi ama biberondan emiyor. Çok şükür. İnşallah yaşayacak arkadaşlar. Allah bize de ömür verirse bu kuzunun eğer yaşarsa tarihçesini size paylaşacağım. Ana sütü çok önemli arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz gibi sağdığımız ineklerimiz de var. Yeni doğum yapmış koyunumuz da var. Onun iki tane kuzusu var. Onu sağmaya kıyamıyorum. Onların yavruları da aç kalabilir çünkü. Hadi kuzum. Evet arkadaşlar, uygulamamız böyle. İnşallah sizlerin başına gelmez. Bizim başımıza geldi. Zor bir durum. Cümleten hepinize iyi akşamlar diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tüm